Fotoğraf çekmeye sekiz yıl önce başladım. Ee, bir sağlık sorunu yaşamıştım ve bir yıl boyunca bir odada tedavi gördüm. O odanın içinde bir fotoğraf makinesi vardı ve ben o fotoğraf makinesiyle her gün ilaç saatlerimde kendi fotoğraflarımı çekmeye başladım. Sonra bir yılın sonunda elimde güzel bir doküman oluşmuş oldu. Kendi tedavi sürecimi belgelemiş oldum ve fotoğraf da hayatıma bu şekilde girmiş oldu. Çünkü fotoğrafın bana ilaçlardan daha iyi geldiğini, e, anladım. E, sanatla tanıştım tabii bu süreç içerisinde. Aslında önceden sanat hayatımdaydı ama bu kadar değildi. En azından sanatın tedavi gücünü, e, bilmiyordum ve böyle başlamış oldum. E, hayattaki detayları yakalamak, onları hikayeye çevirmek, güzel kurgular hazırlayarak insanların kaçırdığı noktaları onların önlerine sunmak çok çok mucizevi bir his. Beni rahat uyutan, huzurlu uyutan bir his. Birkaç kişi var. E, Frida var, Madonna var, annem var, anneannem, e, Kızılderili kadınlar. Bu kadınların beni etkileme nedeni e, tıpkı Amazon kadınları gibi güçlü duruşlarının olması. Tabii ki yüzüklerim Barış Manço'nun Asker Bebeği. E, koleksiyonu çok zevkli bir kadının seçtiği belli. Teşekkürler Ayşe. Aslında değişken olabilir ama sanırım British Cool bana en yakını gibi görünüyor şu an. Çok cesur ve renkli olduğu için, e, keşke Aysel Gürel'in üstünde görebilseydim.